Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Ferit Seyran'la konuşmayacaktır. Seyran bu durumu kendisine sindiremeyecektir ve Ferit'e bağlandığı için Ferit'in kendisiyle konuşması için ona baskı yapacaktır. Ama Seyran'ın bilmediği şeyler var ve öğrendiği anda Ferit Korhan'ı terk edecektir. Bu Seyran için bir sebep olacaktır ama bunun farkında olmayacaktır. Seyran, Ferit ile Suna'nın ilişkisini bilmiyor henüz. Bu durumda Ferit'in Suna'ya daha da yakınlaşmasına neden oluyor. Ferit'in Suna'yla birlikte olduğunu öğrenecek olan Halis Ağa, ilerleyen bölümlerde Ferit'i yalıdan kovabilir. Yeni bölümde ise Orhan'ın başı tutuşacaktır. Yediği haltların ortaya çıkmaması için direnecek olan Orhan, maalesef ilerleyen bölümlerde bunu kimseden saklamayacaktır. Daha fazla Yalı Çapkını dizisi analizleri istiyorsanız kanalımıza abone olarak videomuzu beğenmeyi unutmayın.